O suyun şeyi, yağı. Kimyasal. Kimyasal olmadan bu malzeme böyle
Yok, burada yapmıyorlar Denizli'de.
Hayır, gümüş suyu özel arıtma var. Ondan laboratuvarı var. Götürün siz bunu.
Biz geçen haber vermiştik zaten röportajımızda. Gene arkadaşlarla görüştük. Burada yapılmıyor.
Ama şunun ne olduğunu ortaya çıkarıyor.
Bunlar olmazsa toplayalım, gelin verelim sizin dediğiniz yer. Neresi verilecek?
Bu mahsulü kurutma mı? Bak bu var ya arkadaşlar, arıtmaya girseydi bu olmazdı.
Olmazdı.
Evet, uzun zamandan beri takip ettiğimiz bir konuydu. Bugün Çevre Şehircilik Bakanlığı Twitter hesabından bir açıklama yaparak Denizli'de DESKİ, Denizli Büyükşehir Belediyesi Su Kanalizasyon İdaresi'nin arıtma tesislerine girmesi gereken suyun arıtma tesisine girmeden bypass edilerek Ellez Deresi'ne verilmesi neticesinde özellikle Çeltikçi ve Saliha bölgesindeki tarım arazilerinin, ki şu an içerisindeyiz, mısır ekilmiş bir arazinin içerisindeyiz, verilmesi suretiyle burada yaklaşık bu bölgede 5000 dekara yakın bir alanda ürünlerin kuruduğu noktasında bir tespitte bulundu. Hatta bununla ilgili de Denizli Su Kanalizasyon İdaresi'ne 1 milyon 600 bin TL'lik bir ceza kesmiş bulunuyor. Tabii burada elimdeki şeyleri görüyorsunuz. Burada bir endüstriyel atıklardan kaynaklanan o su vasıtasıyla tarlalara kadar gelen endüstriyel atıklar var aslında. Konuyu çok da böyle detaylandırmadan özetleyecek olursak, mesele şu. Şu anki arıtma tesisi yaklaşık %70 kapasiteyle maalesef çalıştırılıyor. Birkaç yoğunluk tankı ilavesiyle birlikte aslında günlük 115 bin metreküp suyun arıtılması ve arıtılan suyun da yine özellikle mısır, pamuk gibi ürünlerle ilgili sulama amaçlı kullanılması mümkün olacak. Ama maalesef Denizli Büyükşehir Belediyesi tarımla ilgili hep işin reklamında, bir 50 kiloluk bir fleke hediye ederek çiftçilere sanki tarımla ilgili büyük projeler yapmış gibi anlatıyor. Halbuki Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin ve Su Kanalizasyon İdaresi'nin birinci görevi bu şehirdeki arıtma tesisini tam kapasiteyle çalıştırmak, suları tam olarak arıtmak ve bununla ilgili de çiftçilerimize sulama amaçlı doğru bir suyu temin etmek. Birinci amacı bu olmalı ama hep işin reklam kısmındalar. Ben Büyükşehir Belediyesi yetkililerine sesleniyorum. Derhal arıtma tesisinin 115 bin metreküp olan kapasitesini tam kapasite olarak kullanın. Şu an 80-85 bin metreküp her gün su arıtılıyor. Bunun üzerine yaklaşık 35 bin 40 bin metreküp daha su arıtılabilir. Eğer o suyu arıtıp her gün 35 bin metreküp suyu siz bu alana Saliha'dan bu tarafa Çeltikçi'ye doğru bu suyu verirseniz artık şu gördüğünüz manzarayla karşılaşmazsınız. Yaklaşık 5000 dönümlük dekarlık arazide bütün ürünler kurumuş durumda. Tarıma yapılacak katkı öncelikle kaliteli bir suyu çiftçilerimize temin etmektir. Tabii aynı zamanda ben Büyükşehir Belediyesi yetkililerine şunu da sesleniyorum. Arıtma tesisi bugün tam kapasiteyle çalışmıyor. Onun tam kapasiteyle çalıştırılması lazım. Aynı zamanda da böyle şov işlerini bırakıp lokantayla yok fleke 50-40 kiloluk fleke hediye etmekle ilgili değil. Bu şehrin yeni bir arıtma tesisine ihtiyacı var. Bu anlamda yatırım yapılması gerekiyor. Ben Büyükşehir Belediyesi yetkililerine sesleniyorum. Derhal bu işle ilgili imar çalışmalarını başlatın. Kamulaştırma çalışmalarını yapın. Biz de merkezi hükümetten Denizli'mizin bu sularının, atık sularının arıtılması ile ilgili gerekli kaynağı sağlamakta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Çevre Şehircilik Bakanımızın da desteğiyle Destek vermeye, bu işleri yapmaya, yaptırmaya hazırız. Küçük işlerle, algı çalışmalarıyla trafiği aşağıya akıtıp yukarıya akıtıp otoparkları bugün ücretli, yarın ücretsiz, işte bugün lokanta, yarın başka bir şey. Bu yarın Çamlık Caddesi'nin trafiğe kapatılması meselesi değil. Bunlar esaslı meseleler. Belediyeciliği esaslı olarak yapın. Asıl meselelere el atın, göz boyamayın. Gerekli yatırımları geleceği kurtaracak, çocuklarımızın, gençlerimizin geleceğini kurtaracak, tarımın geleceğini kurtaracak. Derhal bu arıtma tesisinin kapasitesini artırın ve yeni bir arıtma tesisi yapın.
Onayladınız, oraya da belli ölçüde, belli sınırlarda yapın. Yani bizim başını reklam adamı oldu. Adamlar kalksınlar orada. Gidelim. Deniz temiz oluyor.
Arkadaşlar bak, işin hiç hikayesine gerek yok.
50 kişi toplanalım ya 100 kişi toplanalım, belediye başkanını da çağıralım.
Burada yeni arıtma tesisi yapma yetkisi Büyükşehir Belediyesi'nde, DESKİ'de.